Depremin merkezinde bayram tedbirleri kapsamında polis tarafından drone destekli trafik denetiminde kırmızı ışık ihlali yapan 22 sürücüye 951'şer lira idari para cezası uygulandı. DHA. Yurt genelinde bayram tedbirleri uygulanıyor. Bu kapsamda ekipler görev başında, Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri, Kurban Bayramı nedeniyle il genelinde bir dizi tedbirler aldı. Kırmızı ışıktan geçenler yakayı ele verdi. Alınan tedbirleri kapsamında Kahramanmaraş Göksun Karayolu'nda drone ile kırmızı ışık denetimi yaptı. Yapılan denetimlerde kırmızı ışıkta geçtiği tespit edilen araçların plakaları ileride bekleyen ekiplere bildirildi. 22 sürücüye 951'şer lira ceza, birçok sürücü kendilerini durduran ekiplere kırmızı ışık ihlali yapmadığını söyledi. Ancak ekipler itiraz eden kişilere ihlalin drone ile tespit edildiğini belirtip 951 lira idari para cezası uyguladı. Bir saat süreyle yapılan denetimde 22 araç kırmızı ışık ihlalinde bulundu. Yetkililer, denetimlerin bayram tatili süresince devam edeceğini belirtip sürücülerden trafik kurallarına riayet etmelerini istedi. Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.